TeknoSeyir'e hoş geldiniz. TeknoSeyir'de biz eski cihazları çok konu ediyoruz. Eski cihazların günümüzde tekrar üretilmiş işte replikalarını ya da kimi firma klasik diyor, mini diyor. Onlara da hep yer veriyoruz biliyorsunuz. Şimdi eski dost Amiga, Amiga 500 elimde. Amiga 1985 yılında ilk modeliyle çıkmış bir sistem. 37 yaşında. Geçmişte Amiga'nın yaş dönümlerini de yıl dönümlerini kutlamıştık TeknoSeyir'de. Şu modeli Amiga 500 herkesin tanıdık olduğu model. Şimdi şeyi de hatırlarsınız. Geçtiğimiz yıllarda efsane Commodore 64'ün şöyle minisi çıktı, replikası. TeknoSeyir'de yer vermiştik. Hatta daha sonra bunun tam birebir Commodore 64 büyüklüğünde olup klavyesi de çalışanı çıkmıştı. Ona yer vermedik TeknoSeyir'de. Ama biliyorsunuz artık bunlar eskidi. Şimdi aynı firma, İngiliz Retro Games firması bizim kadim dost Amiga 500'ün minisini çıkarttı. Bize ulaştı. Şu eski dostu indireyim. <laughs> Evet, şimdi Amiga'nın, Amiga 500'ün yeni yapılmış minisi. Çok yeni çıktı. Bu ay çıktı dünyada. Arkadaşım, dostum sağ olsun Orhan Cevher TeknoSeyir'e geçmişti, hatırlarsanız konuk da olmuştu. Temin etti, bize hızlıca ulaştırdı. Dolayısıyla önümüzde sağ olsun kendisi. Evet, yine birebir orijinal bilgisayarın yapısında, renginde ama küçültülmüş bir versiyonda bir cihazla karşı karşıyayız. En baştan söyleyeyim, tuşlar çalışmıyor. Sadece görüntü. Ama gördüğünüz gibi bu cihaz Amiga 500'le birebir küçültülmüşü, minyatürü. Hatta hani tuşların renkleri, LED'ler, hatta şu bile var. Power LED'i ayrı, disket sürücü LED'i ayrı. Bunda disket sürücü yok ama USB'den okurken disket sürücü LED'i yanıyor. Çok güzel olmuş. Hatta Power LED kırmızı, disket sürücü LED'i yeşil. Şimdi bu küçük tuşları çalışmayan Amiga 500 kasasının içinde tahmin edeceğiniz gibi ARM işlemcili bir mini bir sistem var. Yine Allwinner serisinden bir işlemci, System on a Chip kullanılmış. Allwinner H6. Aslında çok güncel bir yonga değil, 28 nanometre, 4 çekirdek, 1.8 GHz'e kadar hızı çıkan bir yonga. Bu yonga zaten telefon için değil de böyle cihazlar için tasarlanmış. Bu yongada tabii ki bir emülatör çalışıyor ve bir arayüzle içinde 25 oyun var. Bize Amiga deneyimini yaşatıyor. 3 tane USB portu var. Hub kullanarak, biz de şu anda kullanıyoruz. Hub kullanarak USB cihaz sayısını arttırabiliyorsunuz.
HDMI çıkışı var. 720p çıkış veriyor. Avrupa'da ayarlıysa, PAL ayarlıysa 50 Hz. NTSC ise 60 Hz. 720p, 1280'e 720 çıkış veriyor ama sizin televizyonunuz onu tam ekran gösterebiliyor. Type-C elektrik girişi var. USB. Kutusundan adaptör çıkmıyor ama siz işte kendi telefon adaptörüyle falan biraz iyi bir adaptörle güç işini hallediyorsunuz. Hatta televizyonunuzun USB 3 portu varsa oradan bile elektrik alabiliyorsunuz. Ben denedim, çalıştı. Kutudan ne geliyor? Şimdi Amiga'nın mouse'u, tabii Amiga mouse'la çalışan bir bilgisayardı. Mouse opsiyonel değildi Amiga'da. İşte Amiga, klasik Amiga mouse'u. Tank mouse tabir edilen mouse. Tabii o artık tekerlekli değil, optik olarak geliyor. Bu birebir büyüklükte değil. Orijinal Amiga mouse'undan azıcık biraz daha küçük ama gayet rahat kullanılıyor. İyi haber, bu mouse'u çok seviyorsanız PC'de de çalışıyor. USB mouse sonuçta PC'de de çalışıyor. Bu kutudan çıkıyor. Kutudan bir de joystick yerine şöyle bir kontrolcü çıkıyor. Bu aslında Amiga'nın CD32 diye bir modeli vardır. Onunla gelen kontrolcünün benzeri. Joystick yerine D-pad ile oynuyorsunuz. Tuşlar var. Menü, home tuşu falan da konmuş. Kimi oyunlar, o CD32 destekli oyunlarda bu tuşların hepsi kullanılabiliyor. Ama normal Amiga'nın tek tuşu vardır hani bütün oyunlarda. O zaman tek tuşla oynuyorsunuz. Bunun dışında, ben bunlar dışında bir kontrolcü daha lazım diyorsunuz. Ya da hani beğenmedim daha iyisi. Bu The C64'da olduğu gibi Logitech F710 kablosuz gamepad tam olarak çalışıyor. Daha iyi haber, PlayStation 3'ünüz, 4'ünüz varsa, PlayStation 3, 4 sahibiyseniz DualShock'lar USB ile bağlarsanız, denedik, kullandık. DualShock controller'lar çalışıyor. Daha kolay temin etmesi bir kontrolcü. USB'den tabii bağlayacaksınız. Bunun dışında şunu söyleyebilirim. Demin gösterdim ya size Commodore 64'ün minisini. Onunla verilen şu joystick, USB joystick çalışıyor. Sorun yok. Ha bir de yine bir güzel haber, mouse gibi bu gamepad de PC'de bütün tuşlarıyla çalışıyor isterseniz. Klavye çalışmıyor dedim. Şimdi bazı oyunlarda klavye gerekiyor. Kimi oyunda klavye gerekmese de hani açılışta falan bir şey, biri seç, ikiyi seç falan gerekiyor. USB klavye destekliyor. Hatta ben şu anda hub üzerinden direkt kablosuz USB klavye bağladım. Herhangi bir tanıtmak falan gerekmiyor. Çalışıyor.
Tabii uzun uzun oyunları oynayacağız ama çok kısa hemen opsiyonlardan bahsedeyim. Size sunulmuş ayarlardan bahsedeyim. Şimdi bu cihazı açtığınızda arkadaşlar şu carousel denen 25 oyunluk oyun kütüphanesi geliyor. Bu oyunlara tek tuşla basarak başlatıyorsunuz, oynuyorsunuz. Bu oyunların hiçbirinde klavye gerekmiyor. Hani takmak, kutudan çıktığı gibi kullanmaya, oynamaya başlayabilirsiniz. Ha, biraz daha kurcalamak istiyoruz diyelim. Menü tuşuna basayım. Şimdi biliyorsunuz bu Amiga ve dönemi bilgisayarlar widescreen, geniş ekrana göre üretilmiş bilgisayarlar değiller. 4'e 3 ekran oranında. Günümüzün geniş ekranlarına bu görüntü nasıl oturacak? Birkaç seçenek sunmuş. İsterseniz hani orijinale çok yakın görüntü ama ekranın ortasında kalsın. Birazcık zoom yapılsın ya da ekrana sığacak kadar zoom yapılsın seçenekleri var. Ben açıkçası onu seçtim. Daha önemli bir konu. Biliyorsunuz eski tüplü ekranlarda bizim scanline dediğimiz bir etki vardır. Siyah arada her ışıklı görüntü çizgisinin arasında ince bir siyah çizgi kalır. Görüntü öyle oluşur. Aslında <laughs> rahatsız edici bir şeydir ama o çağın da görüntüsü öyledir. CRT efekt diye bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Ben kapatacağım çünkü <laughs> benim için, benim arkadaşlarım için o görüntü olmazsa olmaz bir şey ama çoğu genç arkadaş geçmişte ya bu ne biçim gereksiz bir efekt falan dediler. Hiç tüplü televizyonları bilmeyen arkadaşlar. Onların hatırına kapatacağım. Sonuçta görüntüyü 4K bir ekrana, 1080p ekrana, tabii yanlarda boşluk kalmak suretiyle bayağı oturtuyorsunuz. Mouse'un işte hassaslığını seçme şansınız var. Mouse bakayım, burada gözükmüyor. Kullanan oyunlarda gözükecek. Şu Power LED'i isterseniz işte zamanla sönsün falan gibi gereksiz bir ayar var. Dil tabii ki Türkçe yok. İngilizceyi ayarladık. 50 Hz, 60 Hz, NTSC, PAL falan seçimi yapabiliyorsunuz. Genelde bu. Bu cihazların firmware update'leri falan da çıkıyor. Ama bu çok yeni olduğu için daha çıkmadı ama çıkacağı kesin. Ve bayağı da iyileşiyor. Firma destekleyen bir firma. Söylemiş olalım. Hatta birazcık göstereceğim size şey gibi, şimdi burada bir emülatör çalışıyor dedim ama tabii ki hiçbir ayarı size sunulmamış. Bu tak çalıştır bir ürün olarak sunulmuş. Benim gibi o ayarlar olmazsa uykusu kaçacak adamlara da bir iki güzellik yapılmış. Ayarlar bundan ibaret. Hiçbirini kullanmasanız da olur. Girelim ufaktan. Efsane mesela Zoo, 25 tane oyun var dedim içinde.
Efsane bir oyun. Worms, Team 17'nin oyunu. Hem de ileri bir sürümü. Ha, burada size güzel bir şey gösterebilirim. Dedim ya klavye şart değil. Ekran klavyesi. Bunu her oyuna ayrı konfigürasyon yapıp ayarlamışlar. İhtiyaç olan oyunlarda ekran klavyesi açılıyor, basılabiliyor. Ama dediğim gibi USB klavyeyle bu işi kalıcı çözebiliyorsunuz. Oyun bildiğimiz Worms. Mouse'la. Bakalım. Şey yok mu hiç? Training. Ya da dur. Worms'u bilmeyen yoktur. Çabuk başlatabilecek miyim? Olmazsa başka oyuna giderim. Takım yapayım. Start. Tahmin edersiniz ki oyun seçimi Amiga'nın binlerce oyunu var. Bu 25 oyun kimseyi memnun etmeyecek. Kimisi sevdiği bir iki oyunu bulacak. Kimisi benim işte en önemli oyunum yok diyecek falan. Onu zaten işte eskiden de öyle olmuştu. Fakat oyun atabiliyorsunuz. Birazdan geleceğiz. Evet, Worms. Atalım. <laughs> Tanıdık bir oyun türü. Ama daha sizin ilginizi çekecek oyunlara gidelim. Mesela Another World'u bilirsiniz. Battle Chess'i bilirsiniz. Şeyli satranç. Dövüşmeli satranç. Chaos Engine önemli oyun. F-16 Combat Pilot çok önemli simülasyon. Kick-Off hepsinden önemli. <laughs> Türkiye'de özellikle ekranlarda, Amiga ekranlarının direkt oyunuydu. Şimdi 4K ekranın bu kadarını kullanıyor, görüyorsunuz. Bence gayet iyi. Şu görüntü boyutu oranı. Televizyon upscale ediyor 720p görüntüyü şu anda 4K'ya. Gayet kabul edilebilir görüntü. Gençlerin istemediği o tarama efekti, scanline efektini açsam daha da güzel olurdu da dediğim gibi istemiyorlar. Evet. Kick-Off. Ne yapalım? İki oyuncuyu da açtık ama Kick-Off'tan daha güzel ben aslında size Sensible Soccer'ı göstereceğim. Şimdi hiç Kick-Off'la takılmayayım. Sensible Soccer'da çünkü <laughs> güncel sürümünde Türkiye falan da var. Evet, Pinball Dreams efsane bir oyun. Arada tabii şu Quack falan gibi kimse için efsane olmayan <laughs> oyunlar da var. Tabii tahmin edersiniz bu oyunların telifiyle falan anlaşmasıyla firma kullanmak zorunda olduğu için en güzel şeyleri öyle içine dökememiş. Onu size bırakmış. Ama Supercars, Stunt Car Racer falan var.
İçinde gelen 25 oyun çok güçlü değil. Worms, arkadaşlarınızla toplandığınızda Worms sizi eğlendirir. Kick-Off eğlendirir. Speedball oynarsınız. Ama hani bir kısmı da Pinball Dreams oynarsınız. Gerisi çok da bir şey ifade etmez. Mutlaka arayacaksınız. Makineyi hacklemeden etmeden USB'den oyun çalışıyor. Şöyle yapmışlar. Bir kere bir USB stick edineceksiniz. FAT32 formatlayacaksınız. Bazı sistemlerin kutusundan hediye bir USB stick çıkıyormuş ama bazısından çıkmıyor. Benimkinden de çıkmadı. Ona güvenmeyin. Zaten o özelliği olan bir USB stick değil. Siz FAT32 8 GB bir USB, 16 GB USB stick bulun. FAT32 formatladıktan sonra sitesinde bir zipli dosya var. Onu o USB stick'e The A500 klasörünü açmanız gerekiyor. Halledersiniz. Ha, orada şunu söyleyeyim. Kutusundan sadece bir hızlı başlangıç 2-3 sayfalık bir manuel çıkıyor. Asıl diyor manuel PDF olarak sitemizde, onu sitelerinden indirin. O bu bahsettiğim USB'yi hazırlama falan bilgileri orada. USB'yi hazırladıktan sonra oyunları da Amiga'da WHD Load dediğimiz bir sistem var. Şuna yarıyor. Normalde Amiga disketle çalışıyor biliyorsunuz. Bir disket, 5 disket, 8 disketlik oyunları bir paket haline getiriyorlar programcılar. Amatör programcılar ya da crackerlar diye. Bir paket haline getirip bir dokunuşla çalışır hale getiriyorlar. Disket değiştirmiyorsunuz. Bir şeyle uğraşmıyorsunuz. WHD Load denen bir sistem bu. Bu şekilde paketlenmiş oyunlar internette dolu. Onları çekmek gerekiyor. Bu cihaz şu anda o ADF disk imajlarını desteklemiyor. İleride destekleyeceğini biliyoruz ama şu anda desteklemiyor. WHD Load şeklindeki oyunları bulursunuz internetten. Ben size direkt şurada var demek istemiyorum. Çünkü bunlar Commodore oyunlarına göre nispeten daha yeni oyunlar. Firmaları falan hayatta çoğunun. Ama siz bulacaksınız. Hatta hani Amiga oyunlarının, var olan Amiga oyunlarının çok büyük bir kısmını tek bir pakette hazırlamış, arşiv orga koymuş falan adamlar var. O artık sizin de keyfiniz. Neyi seçelim? Efsanesi bir oyun. Cannon Fodder. Basayım. USB'den şimdi. Bu oyun içinde gelen oyun değil. USB'den ben attım.
Oyunları USB'den çalıştırdığınız zaman zaten hani içindeki ben size şu kadar depolaması var falan demedim. Önemli değil çünkü. USB stick'ten geliyor. Yani şöyle diyebilirim size arkadaşlar. Var olan bütün Amiga oyunlarını 16 GB, 32 GB, 32 <laughs> gerekmez bile. 16 GB bir USB stick'e var olan bütün Amiga oyunlarını atabilirsiniz. O yüzden hani depolama sorununuz olmayacak. Şimdi Cannon Fodder'ı bilirsiniz. Geçmişte TeknoSeyir'de de konuk olmuştu. Bakayım. Sensible Software'ın Team 17'nin oyunları. Ha, oyunları tabii kaldığınız yerden kaydetme var. Başlıyor. Bu mouse'la oynanan bir oyun. Evet. <laughs> İki tane askerimiz var. Küçücük şöyle gidiyorlar hızlı hızlı. Düşmanlar, ateş ediyoruz. Şurada bir düşman var. Ördek uçuyor aşağıda. Bu ilk görev bu kadarmış. İyi, hallettim. <laughs> Sevinçten sıçrıyorlar, havaya zıplıyorlar ölmedik diye. Yine USB'den benim oyunlardan bir şeyler çıkartalım. Mesela Orhan şey demişti, Escape from Colditz'i ben çok seviyorum demişti. Ama o bayağı bir düşündüren bir oyun. Lotus. Amigacılarda Lotus oynamayan yoktur. Yine bu içinde değil. Ben attım ama müziğiyle, şovuyla tam olarak çalışıyor. Şimdi birazcık Lotus'ta tabii Forza'lardan Lotus'a döndük. Bütün arabalar aynı. <laughs> 700 arabalı oyunları beğenmedik. Bütün arabaların aynı olduğu oyunlara döndük. Birazcık burada hem yukarı yaparak gaz verip hem sağa sola yaparken zorlanıyorum. Eski tür joystick olsa daha rahat oynardım. Artık onu dediğim gibi çok tutkuyla oynayacak olanlar öyle bir joystick ayarlayabilir ya da buna alışabilir. Şimdi hemen söylemem gereken önemli bir şey. Amiga 500 dedik, işte Amiga 500 oyunları falan dedik ama emülatör tabanlı da dedik. AGA'yı, Amiga 1200'ü destekliyor. Bakın Pinball Fantasies en önemli oyunlarından biri Amiga'nın. Amiga 1200 sürümü, AGA sürümü, yani AGA onun chipsetidir. Çalışıyor. Yani bu aslında sırf <laughs> A500 mini değil, A1200 mini aynı zamanda. Bakayım online klavye burada çalışacak mı? Yok. Fiziksel klavyeye basıyorum. Şöyle. Siz görmüyorsunuz. İşte bazı oyunlarda böyle Bunu da başlatmak için de klavye gerekir. Aslına bakarsanız arkadaşlar, şimdi bunlara mesela Options'tan online ekran klavyesi bu oyunlarda da açılsın falan diye şunlar gelecek bu seçenekler. Fakat daha çok yeni cihaz. Bir de şu var. Şu anda deli gibi bu cihazı hackliyorlar. Config dosyalarıyla bu tür şeyleri siz PC'nizde ayarlayabiliyorsunuz. Daha olgunlaşacak. Biraz zaman istiyor. Ben bir şeye gireyim. Ha, bunu oynamak için aslında benim klavyeye ihtiyacım olacak. Şuradan bir başlatayım. Tilt. En güzel oyun. Shift tuşlarıyla vuruyorum. Amiga'da olduğu gibi. Normal Amiga'da olduğu gibi. Evet, bu en başta söylediğim gibi Amiga 1200 sürümü, AGA sürümü meraklıların tabiriyle çalışıyor gördüğünüz gibi. Pek bir yavaşlama falan da yok. Alıştığımız Pinball Dreams, Pinball Illusions, Fantasies o bir seridir. Şimdi size özellikle her oyunu tek tek gösteremeyeceğim tabii ama size özellikle hatırlatacağım şeyler şöyle, orada şu çalışsın. Buna disket, hani imaj olarak USB'den disket okuma desteği gelecek. Şu anda hackleyip yapıyorlar ama kolaylaşacak şekilde gelecek. Daha çok önemlisi, hani Amiga'nın bir Windows gibi işletim sistemi vardır. Workbench denen. Çalışıyor. Şu anda birazcık cambazlıklarla çalışıyor ama çalışıyor. Yani bir Windows'ta falan oluşturduğunuz sanal Amiga'nız varsa emülatörde, hard diski varsa o hard disk imajı burada çalışacak. Yani bayağı bir WinUI, Windows emülatörünün, Windows'taki emülatörün falan yanına rakip olacak. Uyumluluk olarak 20-30 oyun böyle USB'den kendim çektiğim 20-30 oyundan biri çalışmadı. O da galiba PAL NTSC derdiydi. Bir sorun görmüyorum. Lag tabii ki gecikme, tabii burada bir emülatör çalıştığı için fiziksel cihaz kadar olmayacak. Ama bence keyifli oynanıyor. Ben çok kafaya takmıyorum. Görüntü, ses zaten Amiga emülatörlerini kullanıyorsanız onların artık çözüldüğünü biliyorsunuzdur. Ya tabii ki şimdi bu inceleme başladığı saniyeden itibaren bazı arkadaşların ben bunu Raspberry Pi ile yaparım dediklerini biliyorum. Gelenek. Evet, yaparsınız. Ama bu bitmiş bir ürün. Bu kasayı yapabilecek misiniz? Hazır, çarşıdan alınıp kullanılacak bir ürün.
Bilgi gerektirmeden Amiga'yı özleyenlere ulaşabilecekleri bir ürün, esprisi bu. Ha, çarşıdan alacaklar, esprisi bu, ulaşacaklar falan dedik ama bu ürün tabii ki Türkiye'de yok arkadaşlar. Bunun bir distribütörü, mümessili falan yok. Yurt dışından getirteceksiniz. Ya birileri bavulunda getirebilir. Ama siz büyük olasılıkla yurt dışından getireceksiniz. Mesela Amazon DE'de var. Türkiye'ye de gönderiyordu. 128 euroydu satış fiyatı. Amazon.com'da 139 dolardı. Yani siz işte Belçika'daki halayı, Almanya'daki dayı oğlunu falan darlayacaksınız <laughs> daha kolay erişmek için. Avrupa sürümünü almanız daha sorunsuz olacaktır. Bir de Avrupa'da daha çok bulunuyor. Ha, bunun yerine tabii ki PC'de emülatör çalıştırsam para harcamam. Bütün özellikler, bütün ayarlar emrimde olur. Doğru. Ama yine dediğim gibi şu kompakt tatlı yapı yok. Raspberry Pi ile ben bunu yaparım. Yaparsınız. Yani yine aynı bütün özellikler emrinizde olur. Keyfinize kalmış. Başka bir soru sorabileceğiniz. Bunun Commodore 64'ün de önce minisi çıktı, tuşu falan çalışmayan. Sonra maxi dedikleri birebir boyutta olan tuşları basanı çıktı. Bunun da bir maxisi full büyüklükte olanı çıkar mı? Firma şey dedi. Ya bu tutarsa çıkartırız dedi ama bu biraz tabii hani tutulanın ölçüsü ne? Çok fazla itibar edilecek bir taahhüt değil bu. Fakat orada şu var arkadaşlar, demin size gösterdim. Amiga 500 çok büyük bir cihaz. Onu birebir yapacaklarını ben düşünmüyorum. Belki Amiga'nın bir 500'ün küçük kardeşi vardır. 600 numarası büyük ama o fiziksel olarak da küçüktür. Belki onu yaparlar. Belki yarı büyüklükte falan bir şey yaparlar ya da hiç yapmayabilirler. Hani yabancılar nefesinizi tutmayın derler ya, beklemeyin. Ben de öyle diyorum. Bu haliyle hoş bir sürpriz. Yani bugün ha ben gerçek Amiga'yı kullanıyorum. Yapabilirsiniz tabii ki. Disketlerle uğraşacaksınız. Görüntü almakta zorluk çekeceksiniz. Çünkü günümüzün en yeni televizyonlarında analog giriş hiç yok. Amiga'yı bağlamak için bir kutu almanız, ayrı bir kutu almanız gerekecek falan filan. Ha kafayı taktım yaparım diyenler yapacaktır. Daha az harcamayacaklar ama. Bu cihazlar pahalandı, daha az harcamayacaklar. Ha ama bu kadar derinine girmeden kardeşim bir arkadaşlarla hafta sonu Amiga günlerini analım, Kick-Off nostaljisi yapalım, Lotus <laughs> Worms nostaljisi yapalım diyen arkadaşlar için bu bir kutuda tak kullan bir ürün.
Bana hoş geldi açıkçası. Özellikle USB'den oyunları çalıştırabilmek, Amiga 1200 oyunları dahil ne elime atarsam çalıştırabilmek bana cazip geldi. İleride buna bir, ben onu şu anda daha o kadar uğraşmadım, Workbench imajı atıp da tam olarak bir normalde sahip olamadığımız hard diskli falan bir Amiga 1200 şöyle haline getirirsem daha da değerli olacak. Oyunları denemeye falan yarar. Bütün Amiga oyunları internette var. Yani lisans durumu gri ama pek de karışmıyorlar. Dedim ya, Archive.org'dan bile çekebiliyorsunuz bu WHD load'lu yapılmış paketleri. Amiga, hani Amiga zamanında Amiga'yı tam yaşayamadıysanız hevesinizi almak için bütün Amiga oyunlarını atıp indirip deneyebilirsiniz. Ha şeyi söyleyeyim. USB'de bir folder 250'den fazla oyun görmüyor. Dolayısıyla hani alfabetik olarak bölebilirsiniz ya da 1, 2, 3, 4 diye bölüp her birine 200 oyun koyabilirsiniz. Hepsini birden root'a atmayın, görmüyor. Ama hani bir Amiga nostaljisi yaşamak için ideal cihaz. Pahalı mı? Evet, çok ucuz değil ama Raspberry de pahalandı. Onu da unutmayın. Çip krizi onları da etkiliyor. Aslında hani çok daha ucuza mal edemeyeceğiz. Evet. Kapatırken bir detayı hatırlatayım. Dikkatli arkadaşların da gözünden kaçmayacaktır. Şimdi tabii bu cihazın üzerinde şurada Amiga yazmıyor. A500 yazıyor. Şurada Commodore logosu yok. Orijinalinde size göstermiştim. Bir Amiga topu diye bir demo vardır. Onun bir parçası var. Bunun adı Amiga 500 değil, A500 Mini. Tahmin edeceğiniz gibi lisans meselesi. Bunun Amiga'nın ROM'una falan sahip, oyunların lisansına sahip olan firmayla Commodore adına, Amiga adına sahip olan firmalar ayrı. Sürekli de birbirlerini mahkemeye veriyorlar. Bunlara bulaşmamak için bu makinenin adı A500. Ama <laughs> aynı şey. Biliyoruz, şuradaki A500 yazısı bile aynı fontla yazılmış. Böyle arkadaşlar, çok yeni bir cihaz. Türkiye'de zannediyorum ki ilk incelemesi bu. Orhan sağ olsun bize ulaştırdı. Çok teşekkürler kendisine buradan tekrar. Biz de çok eğlendik. Daha da çok kurcalayacağız. Güncellemeleri çıkacak. Güzel, eskilerle uğraşmayı sevenlere yeni, güzel bir oyuncak çıktı diyelim. Evet. Siz Raspberry ile yaparsınız biliyorum. <laughs> Çünkü 250 yorum geldiğine şu anda eminim. Evet, o ayrı tabii ki yapabilirsiniz. Ama biz bu kutusundan çıkan hazır ürünü beğendik. TeknoSeyir'de böyle ilginçliklerle tekrar birlikte olmak üzere.